Platon, Atina demokrasisini genelde eleştirel görür. Ona göre demokrasi herkesin istediğini yaptığı kaotik bir düzendir. Bir eserinde bunu dilediği gibi yaşanan, herkesin kendi düzenini kurduğu bir panayıra benzetir. Ve bu durumun aslında düzensizlik olduğunu vurgular. Platon, demokraside eşitlik ve özgürlüğün anlamsızca herkese tanınmasını toplumsal düzenin bozulmasına yol açan bir anomi olarak görür. Nitekim çoğunluk yönetiminde bilgi ve deneyimden yoksun kitlelerin devleti yönetmesinin doğru olmadığı görüşündedir. Platon'a göre demokrasi, özgürlüğün aşırı uçlarıyla anarşiye dönüşüp sonunda oligarşik ya da tiranlığa evrilebilir. Bu nedenle ideal olarak halk yönetimine karşı bilgili filozof krallığının kurulmasını savunur.